Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PKXD koyteynır ev ile ilgili bir bug buldum. O zaman kanala abone olup video beğendiyseniz hemen geçelim. Bu arada hepinize 110 abone için, yani abone olanları ve beni takip edenleri çok seviyorum. Teşekkür ederim hepinize 100 abone için, 110 abone için. Evet, o zaman geçelim. Öncelikle evinizin dışında bir tek şu bedavaya verilen bitki olacak. Evin boyalı olup olmaması önemli değil. Boya rengi de önemli değil. Evet, böyle olması gerekecek. Evet, şimdi evimize giriyoruz. Dansı şey yaptım arkadaşlar. Şimdi giriyoruz eve. İzleyin. Girdiğimiz an Pet Shop'ta beliriyoruz. Biraz önce olanları siz de gördünüz. Şimdi çıkmayı deneyelim. Şöyle çevirelim ekranı. Çıkalım. Arkadaşlar çıktığımda ise koyteynır evin orada beliriyorum. Evet, siz de bu bug'ı deneyebilirsiniz dediğim gibi. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi görüşmek üzere bir dahaki videoya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.